Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Kendimi kısaca tanıtayım. Ben Sude, beşinci sınıfa gidiyorum. Kanalımda e, makyaj videoları, saç videoları, stil videoları, challenge'lar, e, alışveriş videoları olacak. E, öncelikle benim yaşıtlarımdaki kişilerin makyaj yapmasına çoğunuz karşı çıkıyor. Ki ben e, dışarıda makyaj yapan birisi değilim. Sadece bir ruj sürerim. O kadar. E, sadece videolarımda sürerim, şey makyaj yaparım. E, ben bundan önceki bir kanalım vardı. O kapattım onu. Çünkü e, yani doğrulanmıyordu e-posta. E, bu benim ilk videom dediğim gibi. Bugün çekmeyecektim normalde. Normal bir video olacaktı. Böyle diyelim makyaj çantamda ne var gibi olacaktı. E, ama Facebook'ta şu an YouTube kanalı açmak isteyen birisini gördüm. E, ona yardım ettim. O benim abonem oldu. İlk videosu, ilk videonu bekliyorum dedi. Ve ben de çekeyim dedim. Gerçi e, kursuma daha var. Hatta bugün bir video daha çekebilirim. Kana, e, video düzenleyici kullanacağım ben de. Normalde şey yapacaktım. E, neydi onun adı? Ha, fragman yapacaktım kanalım hakkında. Ama ben kısaca söyledim zaten. Görüşmek üzere. Bay bay.